Merhaba canlarım, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Nasılsınız, umarım iyisinizdir. Neredeyiz? Adana Yüreğir Akıncılar Kurban Pazarı'ndayız. İlk kurbanlıklar gelmiş, onları çekeceğim. Aşırı bir sıcak var. Buyurun hep beraber çekelim.
Adana Lezzet Durağı'nı takip edin.
<laughs> Abi hoş geldin.
Sağ ol. Siz de hoş geldiniz.
Nasılsın?
İyilik, siz nasılsınız?
Buna şükür ben de iyiyim. Hayırlı olsun.
Sağ ol.
Nerenin malı abi?
İmamoğlu büyük malı.
Maşallah. Ne kadar abi bu?
Bura yirmi dört lira diyor.
Kaç kilo gelir?
doksan kilo gelir.
Honan diyorlar, ondan mı cinsi?
Ondan evet evet onamlısı bunlar.
Hepsi mi Honan abi?
Yok. Bunlar e, kilis malı.
Evet.
Gerisi onamlı. Karışık.
Ha, kilis malıyla Honanlı karış, karışık Honanlı.
Evet. Evet. Hatta amca.
Oo. Bu da Honanlı.
Evet.
Satmışsın abi.
Sattık bunu, boyaladık.
Kaça verdin bunu?
yirmi beş lira.
Tarttın mı abi?
Sattım.
Hayır, tarttın mı?
Sattım.
Kabalan verdin.
Kabala verdim.
Ha. Şu abi.
Bunlar da sarıbaş, sarıbaş toklarımız.
Sarıbaş. Maş, iyi sarıbaş şekerik ya.
Evet. Heh.
Abi bu.
Bu da kilis.
Evet. Kaç lira?
Buna yirmi lira diyor. İkramı var, pazarlık payı.
Abi kantara vuruyor mu?
Yok, Kantara'da veririz. Kantar'da veririz.
İsterse.
Evet.
Şimdi kaç diyorsun kilosuna?
Kilosu iki yüz elli.
Pazarlık da var.
Yok, pazarlık yok kiloda.
Ciddi misin?
He, kilo.
Kabala verirsen var pazarlık.
Tabi Kabala'da var pazarlık.
Abi mesela şu mala seksen dedin değil mi? Mesela kaç kilo eti çıkar?
Evet. seksenin kırk iki kırk üç kilosu çıkar.
Yarı yarıya.
Yarıdan fazla çıkar.
Yayla malı mı yem malı mı abi?
Yem malı, yayla malı. Yayladan geldi, yeme çekildi.
Ha, yem, yayladan getirdin, şimdi yem veriyorsun.
Evet.
Abi sarıbaş kurbanlıkları da çekelim.
Çek sarıbaş kurbanlıklarımız. Ahmet Bey'i çek orada. Üreticisi Ahmet Topal.
Telefon numarası alayım.
sıfır beş yüz otuz bir yedi yüz yirmi sekiz sıfır altı yirmi dört İmamoğlu Hasan Korumaz.
Abi hayırlı işlerin olsun.
Sağ ol, teşekkür ettim.
Allah'ım kolaylık versin.
Teşekkür ettim.
Görüşürüz.
Bay bay, ben teşekkür ederim.
Hoş geldin dayı.
Hoş bulduk ablam.
İyi misin?
İyi ablam.
İyi. Hadi hayırlı olsun.
Sağ ol ablam, diline sağlık.
Ne kadar elindeki? Sarıbaş.
on dokuz milyar.
Kaç kilo gelir?
yetmiş dokuz seksen.
Dayı kiloyla veriyorsun kabalama.
Kabala'da uyarım, kiloya da. Kilo iki yüz elli.
Kilo iki yüz elli.
Evet.
Pazarlık?
Kiloda pazarlık yok, yuvarlamada var.
Yaparsın dayı, yaparsın.
Ya.
Bu ne kadar abim? Şu kahverengi.
Bu mu?
Evet.
Bu da bu da sana on dokuz buçuk olur.
Maşallah. O kaç gelir?
Bu da aşağı yukarı altmış sekiz, yetmiş sekiz, seksen bir.
Dayı şu sarıbaş.
Bu da
Boynuzlu.
on sekiz olur sana.
Dayı sarıbaşta en ufak malın hangisi?
En ufak malım.
He. Seçer misin?
Mal nerede?
Abi şu şu abi.
Aha şu şu dayı, aha ha şu şu bak.
Gel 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 gel.
Abi gidiyor.
Herkes araba şu.
Kaç kilo geldi dayı bu?
Bu mu?
Evet.
altmış üç, altmış beş.
Kaç istiyorsun buna?
Buna mı?
Evet.
on altı buçuk isteği.
Pazarla on altı inerik ya. Dayı kaç yaşındalar?
Birer buçuk yaşında.
Yaylım malı mı yem malı mı dayı?
Şeker bayramından, yaylım malı şeker bayramından sonra yeme tuttu.
Ha, ikisi de karışık yani.
Evet, ikisi de karışık.
Nereden getirdin dayı?
İmamoğlu, Yazıtepe Köyü.
Maşallah. Dayı buna ne istiyorsun?
Ona da on altı lira isteği.
on altı bin. Yanındakine dayı?
yirmi lira.
Dayı adam geldi dedi ki ilk defa kurban keseceğim, param yok. Ben de dedi on iki bin var. Ne yaparsın?
Evet. Durumuna bakarık. Durumu zayıfsa bir yanı malımızın, bir yanı ölen, ölenlerimizin grubu için veririk ya bu.
Verin mi dayı?
Veririm.
Allah razı olsun dayı. Allah razı olsun.
Parası yoksa
Yok dayı zaten anlar ki konuşmasından. Adam insan zarafı olmuş artık ki. Dayı şu siyah beyaza ne istiyorsun?
ona da on yedi buçuk diyor.
on yedi buçuk. En yüksek malın ne kadar dayı? Fiyat olarak?
En yüksek malım burada yirmi milyon.
He. yirmi bin. Kaç kilo gelir?
yetmiş beş, yetmiş iki, yetmiş üç.
Dayı bir tane mal seç.
Evet.
Kilosunu söyle. Kantara vurak gelecek mi?
Kilosunu sözlüme gelecek mi?
He. Kantara vurak gelecek mi? Seç.
Seç ablam.
Tamam.
Kaç kilo gelir ablam?
Tamam abla. Tamam. Abi sence tahminen kaç gelir ablanın seçtiği?
Yok.
Kaç kilo gelir dayı?
yetmişden yetmiş üçün arası.
yetmiş yetmiş üç arası. Dayı vur kantara bunu.
Tartalım mı?
Evet. yetmiş yetmiş üç arası. Kaç gelecek bakalım. Gel abla gel gel gel.
Gel gel gel.
Kantara vuracağız senin için.
Ya kantara.
Kilo kaç alıyor abi? iki yüz elli abi.
Gelecek mi bakalım bakalım dayı.
iki yüz elli abi.
Dur daha bindirmeyin.
Dayı yetmiş yetmiş üç arası dedi malına. Aa burada abla gel hele.
Gel.
Bir tane ablamız seçti malı. Beğendi. <laughs>
Bence beğendi.
Dayı yetmiş yetmiş üç arası dedi. yetmiş üç kilo gerçek maşallah. Dayı var ya malını biliyorsun ha.
Okuma yazmam yok. Kayserliyim ama bunun içinde doğdum, okudum.
Maşallah. yetmiş üç kilo iki yüz gram abla.
Ablam da yetmiş kilo koydu.
<laughs> Demedi.
yetmiş demedim ki ne kadar?
Demedim.
Yok demedi.
Ama siz koydunuz. Doğru.
Ben dedim şunu tart ne kadar gelecek?
Çocuk seksen kilo dedi.
Evet dayının dediği çıktı.
Ama sen koyun alacaksan onu al derim.
Dayım tutturdu. Kilo iyi oldu.
Kaçırma.
Ha kaçıyordum.
Biz de gösterdik. Abla gösterdik koyunu da.
Dayı bura nerenin malı?
O da İmamoğlu koyunu. Aynı benim ona abla.
Buranın cinsi ne?
Burada Sarabaş da var.
Evet doğru var.
Babası Sarabaş, anası Kangal, kırma var içinde.
He.
Kangal da değil, Sarabaş da değil.
Bura ne istiyorsun dayı buraya? Kilo aynı mı?
Kilo, evet iki yüz elli diyeyim abla.
iki yüz elli. Dayı
Ablam malına göre kilosu
sarıbaşla kırma karışıkmış canlarım şöyle.
o mu? Şu. Ablam yirmi sekiz buçuk diyeyim buna, bak abla. Kantar da iki yüz elli lira diyor.
Maşallah. yirmi sekiz buçuk. Kaç kilo gelir dayım?
yüz on beşinden yüz on iki o civar.
Maşallah dayı az önce tutturdu rakamı ya.
Gel yine tartabilirik.
Vallahi. Buna ne istiyorsun dayım?
Hangisini ablam?
Bu önündekine.
Buna da on sekiz buçuk istiyor.
Burada en büyük malın bu mu dayı? Hangisi? Şu mu?
Satılan mal.
Şu.
Evet.
Kaça verdin bunu?
yirmi altı buçuğa verdim ablam.
Tarttın mı?
Tartmadım ablam.
Kabala verdin.
Kabala verdim. Kantar yoktu, dün verdim.
Buna ne istiyorsun dayı?
Dedim ya.
Evet. seksen beş kilo yirmi iki bin T L.
yirmi iki buçuk lira. Bu da yetmiş beş ile seksene yaklaşır. yetmiş beşe geçer.
Şunu diyor dayı ne kadar diye bak. Şuna. Şu tuttuğuma diyor bak dayı.
yirmi sekiz buçuk diyeyim ablam bana.
yirmi sekiz bin beş yüz. Kaç gelir dayı bu?
Evet. yüz on iki, yüz on beş o civar gelir.
Dayı burada en küçük malın hangisi?
En küçük malım.
Evet. Kaç kilo gelir?
En küçük malım.
Kaç lira istiyorsun?
En küçük malım altmış beş kilodan aşağı gelmez burada malın.
Evet.
En küçüğü.
Evet.
Yukarısı var, aşağısı yok.
Kaçtan başlıyor en düşük malın burada? Fiyat olarak dayı.
Fiyat olarak on yedi, on yedi buçuk başta.
Ciddi misin?
Evet.
Daha ucuz yok mu?
Yok, gel gelecek bugün gece.
Ha gelecek.
Evet.
Dayı pazarlık var değil mi?
Var tabi var. Pazarlıksız olur mu? Pazarlık sünnettir.
Ya ne bileyim bazıları istemiyor dayım.
O demek ki pazarlığı bilmeyen biri.
Hayır, kiloya verdiğim zaman diyor pazarlık biter diyor adam.
Ha kilo verdin mi pazarlık biter.
He aynen öyle diyorlar.
Ama yuvarlamada ya seni ben kandırırım beş yüz lira ya, ben, ya da sen beni kandırırsın beş yüz lira.
Dayım telefon numarası alayım.
Telefon numarası ben bilmem, kullanmam ki hiç. Hayatımda telefon okuma yazmam yok benim. Az önce demedim ben. Bunun içinde okudum dedi. Anamdan doğdum, bunun içinde doğmuşum.
Ee numarayı nasıl vereceğiz o zaman biz?
Numara anlamam ben. Bana numara sorma.
Babayın numarasını söyler misin?
beş yüz elli bir sıfır altmış üç doksan altı elli dört. Ahmet Topal.
Dayı hayırlı işlerin olsun.
Sağ ol ablam.
Hadi kolay gelsin.
Hayırlı işler.
Sana da görüşürüz dayı.
İnşallah.
Abi hoş geldin.
Hoş bulduk, sağ ol, teşekkür ederim.
Nasılsın?
İyiyim, sağ ol, teşekkür ederim. Sizler nasılsınız? İyisiniz inşallah.
Buna şükür. Nereden geldin?
Muş'tan geldim.
Muş'tan.
Evet.
Malına kaç diyorsun şimdi?
Şimdi mal malına göre, kilosuna göre.
Evet.
Evet, mesela bu hayvan böyle göstereyim.
Evet.
Şu şekil. Bu hayvan seksen beş kilo.
Evet. seksen beş kilo kaç istiyorsun?
Evet. on dokuz lira.
Şu siyah abi.
Siyah.
Evet.
Siyah doksana yakındır bu. Aynen.
Ona kaç istiyorsun?
Aynen. Aynı fiyat.
Abi kilosunu kaça veriyorsun?
Kilo, kilosu kabala da olur.
Kabalan veriyorsun.
Kilosu yüz, iki yüz yirmiye de veriyoruz.
Kilosu iki yüz yirmi T L.
Evet. Kabala da veriyoruz.
Müşteri nasıl isterse.
Evet. Yayla malıdır burası.
Yayla malı.
Evet. Bizde bir şey yok. Muş'tan gelmiş mal.
Şu geçi abi.
O keçi yedi buçuk olur.
Onun geçinin kilosu kaç lira?
Keçi, o keçi elli kilo gelir.
Hayır. Tamam bu elli kilo.
Evet.
E, geçinin kilosunu da mı iki yüz yirmiye veriyorsun?
Yok. Keçi iki yüz.
iki yüz geçi.
Evet.
Abi şu ayaktaki öteki kahverengi.
Evet. O sekiz buçuk olur.
Sekiz buçuk. Kaç kilo gelir dayı?
Evet. altmışa yakın. elli beş kilo altmış.
Kahverengi abim.
Evet. Koç.
Koç evet.
Evet. Gördüğün gibi. Şu koç şu an gördüğün gibi seksen beş kilo gelir.
Evet. Ona kaç diyorsun?
on sekiz.
Kahverengiye?
Kahverengi on beş diyoruz.
on beş.
Evet. on üç, on ikiye kadar malımız var.
on iki bine.
Evet. on iki bine kadar var.
Hangisi abi? Koyun mu?
Koyun. Aynen.
Hangisi? on iki bin.
Şu tür koyunlar on iki bin lira. Bakın.
Şu.
Evet.
on iki bin.
Evet.
Kaç kilo var abi bu?
altmış beş.
altmış beş.
Şöyle ablam. Bakın böyle.
Şöyle abla. Evet.
Şu kahverengi de mi on iki bin?
Evet. Aynen.
Pazarlık var mı abi?
Ya olur, pazarı sünnettir tabii.
Değil mi?
Evet.
Evet canlarım, abi de mallar on iki binden başlıyor. Keçiler kaçta başlıyor abim?
Muş'tan gelmiş.
Keçiler kaçtan başlıyor?
Yedi buçuktan başlıyor keçiler.
Keçiler yedi buçuktan başlıyor.
Ta evet.
Koyunlar on iki binden başlıyor.
Kilosuna göre on beşe kadar keçi var. Evet.
Koyunun en en yüksek fiyatı nedir abi?
yirmi.
yirmi.
Evet.
Daha keçi de
Keçide en yüksek fiyatı on dört.
on dört.
Evet.
Şu keçiye ne istiyorsun abi siyah?
sekiz.
Bu da mı yaylamalı?
Aynen aynen komple.
Aynı.
Bizde birisi yok. Aynen.
Cinsi ne abi?
Malın mı?
Evet.
Mor koyun.
Dayı şu kaça gitti ya?
Hepsi mi?
Evet, bazen mor var, sarıbaş var içinde. Efendim?
Sarıbaş da var evet.
İki numara kaça gitti?
Önemli midir?
Ben de bu tip böyle bir tarz bir şey alayım biliyor musun dayı?
Ben onu on dokuza verdim abi. Git onu piyasada yirmi dörde bulamazsın.
Kaç kilo geliyor abi?
Efendim?
Kaç kilo geliyor?
doksan altı.
doksan altı.
Evet.
Abi Muş'tan gelmişsin. Niye bu kadar az getirdin?
Muş'tan Mal bağlıdır abi, alınmıyor ablacığım.
Geçen sene daha çoktu malın.
Evet, evet. A- alınmıyor abi, bağlı. Taban bağlı. Evet.
Çünkü geçen sene de ben seni çektim. Bu bura doluydu.
Doğrudur, aynen. Biz, burası doluydu. Bu sene getiremedik.
He, az getirmişsin.
Diğerinden pahalı. Getiremiyoruz.
Allah Allah.
Tabii ki şu an burada sunduğumuz fiyat aynı fiyat bizde oradan soruyorlar. O yüzden getiremiyoruz. Sıra ettiğimiz için evet, aynen.
Şu sarıbaş ne kadar abi?
Şu mu?
Evet.
Buna zaten demiştik. on sekiz olur.
Şu siyah abi?
Siyah on dokuz olur.
on dokuz bin.
Evet.
Bu kaç kilo vardır sence?
Hangisi bu mu? Zaten tartıldı bu.
Evet.
yetmiş sekiz kilo.
Tartı yetmiş sekiz kilo.
Evet. Aynen tartıldı abi.
Şu boynuzluya ne istiyorsun abi? Beyaz.
Beyaz kahverengi
Şöyle kahverengi beyaz.
Dayı şuna ne diyorsun ya?
Şuna on altı bin.
on altı lira olur. Evet. Efendim abi.
Ya ne diyorsun?
Siyah abi. Ya abi şimdi ben ne desem yalan olur. Sen en iyisi gez. Ondan sonra abine gel. Gerçek diyorum, ben söylediğim fiyat piyasada en az dört beş lira aşağıdır. Siyah doksan, doksan yedi doksan sekiz kilo gelir siyahı bak.
Aşağı dayı.
Evet canlarım, duydunuz. on üç bine de koyun var.
yirmi beş, yirmi dört, yirmi üç.
Pazarlıkla on ikiye inersiniz.
Ben buna yirmi lira diyorum.
Davarlar da sekiz buçuktan başlıyor. sekizden başlıyor. Kesenize göre uygun mallar var.
Ablacığım.
Gelip bakabilirsiniz.
Adres, adres de vereyim.
Evet.
Evet.
Abi telefon numarası alabilir miyim?
Evet. sıfır beş yüz otuz beş iki yüz elli bir kırk on bir.
Adres?
Muşlu Mehmet, Akıncılar Mahallesi, Yüreğir.
Abi hayırlı işlerin olsun.
Allah razı olsun. Çok teşekkür ederim.
Allah'ım kolaylık versin.
Eyvallah, saygılar.
Hadi görüşürüz.
Çok sağ olun. Görüşmek üzere. Allah'a emanet.
Sen de. Evet canlarım, bugünlük de bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Görüşürüz.